Sultanlara yarışır sultan tatlısı, ağızda dağılan kıyır kıyır esmer güzeli. Şerbeti için üç buçuk bardak suya üç bardak da şeker koyuyorum. Kaynamaya başladıktan sonra beş dakika daha kaynatıp soğumaya bırakıyorum. iki yüz gram oda sıcaklığında tereyağı, bir su bardağı şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki tane yumurtayı krema kıvamına gelene kadar çırpıyorum. iki yemek kaşığı kakao, bir çay bardağı hindistan cevizi, bir bardak irmik, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozunu da ilave ediyorum. dört su bardağı kadar un ilave edeceğim ama yumuşak bir hamur olacak. Çok fazla hemen ilave etmeyin. Gayet yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur olduğu ve ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp güzelce yuvarlıyorum. elli iki adet tatlı çıktı. Şimdi de hepsini süte buluyorum. Daha sonra da mavi haşhaşa buluyorum. Fırın tepsisini hiç yağlamadan diziyorum. Üzerlerine fındık ya da badem koyuyorum. yüz yetmiş beş derece alt üst ayarda önceden ısıtılmış fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişiyor. Fırından çıkıp ilk sıcaklığı çıktıktan sonra şerbetini veriyoruz. Tatlı sıcak, şerbet soğuk. İşte mis gibi kıyır kıyır ağızda dağılan sultan tatlımız hazır. Ay baklava. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, tek bezeden hiç uğraşmadan kat kat baklava. Hamur için yarım çay bardağı sıvı yağ, bir buçuk yemek kaşığı tereyağı, bir yumurta, bir çay bardağı yoğurt ve bir tutam tuz. Güzelce karıştırıyorum. Bir paket kabartma tozu, üç bardak da un. Çok yumuşak ve ele yapışmayan bir hamur oluyor. Şimdi üzerini örtüp yarım saat dinlendiriyorum. Dinlenen hamuru nişasta ile birlikte tezgahta güzelce açıyorum. Bol nişasta ile incecik açtığım hamurumu zarf şeklinde katlıyorum.
Her tarafını nişastaya buluyorum ve katladığım yere alt tarafa getiriyorum. Yarım saat daha dinlenmeye bırakıyorum. Şerbeti için iki buçuk bardak şeker, iki buçuk bardak su, bir dilim limon sıkıyorum, kabuğunu da içine atıyorum. Kaynadıktan sonra on beş dakika daha kaynatmaya devam ediyorum. yüz yirmi beş gram tereyağını eritiyorum. Köpüklerini alıyorum ki üzerinde kara kara lekeler oluşturmasın. Yarım saat dinlenen hamuru yine güzelce açıyorum. İncecik açıldı. Katlama yeri alta geldiği için şimdi hamuru ters çeviriyorum. Hamurun kenarlarını düzleştiriyorum. Bir dikdörtgen oluşturuyorum. Kenardaki fazlalıkları da hamurun içine yerleştiriyorum. İri iri doğradığım yüz yirmi beş gram cevizi hamuruma serpiştiriyorum. Kenarlardan iki parmak kalınlığında içeri doğru katlıyorum. Diğer kenarı da yine ortaya doğru iki parmak kalınlığında rulo yapıyorum. Tam ortadan kesiyorum. Bir çay bardağı ya da böyle bir aparatla ay şeklinde kesiyorum. Yuvarlak cam tepsiye yerleştiriyorum. Erittiğim, soğuttuğum tereyağının içine yarım çay bardağı da sıvı yağ ilave edip baklavaların üzerine gezdiriyorum. yüz altmış yüz yetmiş derece önceden ısınmış fırında nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Fırından çıkarttıktan sonra beş dakika sonra sıcak tatlıya sıcak şerbeti döküyorum. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık kat kat ay baklavalarım yemeğe hazır. Kıyır kıyır ağızda dağılan şekerparenin kardeşi fındıkpare. Şerbeti için üç buçuk bardak toz şekere üç buçuk bardak su ve iki üç damla da limon suyu ilave ediyorum. Ve kaynamaya bırakıyorum. iki üç dakika daha kaynatıp soğumaya bırakıyorum. Hamuru için yüz yirmi beş gram tereyağı, bir yumurta ve bir çay bardağı pudra şekerini güzelce karıştırıyorum.
bir çay bardağı irmik, bir çay bardağı toz fındık, bir paket vanilya ve bir paket de kabartma tozu ilave ediyorum. Unu kontrollü kullanıyoruz. iki buçuk üç su bardağı kadar un kullanacağız. Hamurumuzun yumuşak olması, şerbetini çekmesi için çok önemli. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur oldu. Şimdi küçük küçük parçalar alıp güzelce yuvarlıyorum. Ortasına da fındık koyup tepsime diziyorum. yüz yetmiş beş derece önceden ısıtılmış fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişiriyorum. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra soğuk şerbeti üzerlerine döküyorum. Bol fındıklı, ağızda kıyır kıyır dağılan, şerbetini harika çekmiş fındık parelerim hazır. Yufkalı kadayıf sarma. Hem kadayıf hem baklava ikisi birleşince harika lezzet. Şerbeti için dört su bardağı suya dört su bardağı şeker ve çeyrek limonu koyup bir güzel kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladı. Ocağın altını kısıyorum. on dakika daha kaynatıp soğumaya bırakıyorum. iki yüz gram tereyağını eritiyorum. Köpüklerini alıyorum ki yufkanın üzerinde lekeler oluşturmasın. beş yüz gram baklavalık yufka kullanacağım. iki tane baklavalık yufkayı üst üste koyuyorum. Kullanmadıklarımın üzerine hemen nemli bezle örtüyorum ki kurumasın. Erittim tereyağına yarım çay bardağı da sıvı yağ ekleyip yufkaları bir güzel tereyağlıyorum. beş yüz gram da kadayıf kullanacağım. Şöyle bir parça kadayıfı alttan üstten birer parmak bıraktıktan sonra içine yerleştiriyorum ve biraz da onları tereyağlıyorum. İçine fındık, ceviz istediğiniz şeyi koyabilirsiniz ve güzelce, çok fazla sıkı değil, çok fazla gevşek değil, rulo haline getiriyorum. Üzerini yine tereyağlıyorum. iki buçuk parmak kalınlığında dilimler kesiyorum. Dik olarak büyük dikdörtgen borcama yerleştiriyorum. Kalan tereyağını da güzelce üzerlerine sürüyorum. iki yüz derece önceden ısıtılmış fırında yaklaşık kırk kırk beş dakika pişiriyorum. Fırından çıktıktan sonra on beş dakika dinlendirip üzerine soğuk şerbeti döküyorum. İşte çıtır çıtır baklava yufkasına sarılı kadayıf tatlım hazır. Bakar mısınız şunun güzelliğine? En hafif şerbetli tatlılardan yoğurt tatlısı. üç bardak şekere üç bardak su koyuyorum ve güzelce kaynatmaya başlıyorum.
Altını kısıyorum, biraz limon ilave edip on dakika daha kaynatıp ılınmaya bırakıyorum. Keki için üç yumurta ve yarım bardak şekeri çırpıyorum. Yarım bardak sıvı yağ ve bir bardak da yoğurt. Katı malzemeleri eleyerek koyuyorum. iki bardak un, bir çay kaşığı karbonat, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya. bir çay kaşığı da ince rendelenmiş limon ilave ediyorum. Kare cam tepsiyi yağlayıp kek harcını boşaltıyorum ve yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında güzelce pişiriyorum. Keki fırından çıkartıp ilk sıcaklığı geçtikten sonra ılık şerbetini döküyorum ve üzerini kapatıp şerbetini çekmesini bekliyorum. Sünger gibi çekmiş şerbetini şimdi güzelce porsiyonlayıp servis edebiliriz. İster kaymak, ister dondurma ya da biraz Hindistan cevizi ile yumuşacık pamuk gibi, sünger gibi yoğurt tatlımız yemeğe hazır. Paşazade tatlısı. Hazır pakette satılan Kemalpaşa tatlılarını pişirerek işe başlıyoruz. Kreması için beş yüz mililitre yani iki buçuk bardak süt, bir çay bardağı un, bir yemek kaşığı şekeri bir güzel muhallebi kıvamına gelene kadar pişiriyorum. Soğuduktan sonra içerisine bir poşet krem şanti ve bir paket de vanilya ilave edip bir güzel çırpıyorum. Buzdolabında iyice soğutuyorum. Bir sıkma poşetine kremayı dolduruyorum. Kemalpaşa tatlıları, soğuyan Kemalpaşa tatlılarını ortadan ikiye bölüp içerisine yıldız uçla güzelce kremasını sıkıyorum. Diğer yarısını da üzerine kapatıp üzerine de biraz kremasından sıkıyorum. Birazcık Antep fıstığı da gezdirdik mi işte muhteşem paşazade tatlımız hazır bile. Bulut tatlısı adı gibi hafif mi hafif, bulut gibi yumuşacık, harika şerbetli tatlı. Şerbeti için iki buçuk bardak suya iki bardak şeker ilave ediyorum. Birazcık da limon koyup beş dakika kadar kaynatıyorum. beş dakika daha kaynatıp soğumaya bırakıyorum. Sadece üç malzeme kullanıyoruz. iki yüz mililitre krema, bir paket kabartma tozu ve bir su bardağı un. Ellerimi yağlıyorum çünkü yumuşacık bir hamur oldu. Küçücük parçalar kopartıyorum çünkü bunlar şişecek. Minik minik böyle yuvarlaklar oluşturup tepsime diziyorum. yüz doksan derece önceden ısıtılmış alt üst ayardaki fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişecek.
Yarım saat bir tarafını, yarım saatte bir tarafını şerbette bekletiyorum. Şerbetini iyice çeken tatlılarımı artık servis edebilirim. Yumuşacık, bulut gibi sadece üç malzemeyle yumuşacık harika bir tatlı.